Şimdi mimari planımızın üzerine priz tesisatımızı çizeceğiz. Onun için bir önceki videomuzda blok haline getirdiğimiz sembollerden faydalanarak önce prizlerimizi yerleştirelim. Evet, topraklı priz alıyoruz. Bir tane prizimizi şöyle şuraya, şu hizaya yerleştiriyoruz. Bir tane prizimizi şöyle yerleştirelim. Bunu şöyle alalım. Çamaşır makinesi için bir tane normal topraklı priz alıyoruz. Yine bu hizadan şöyle şuraya yerleştirelim. Bu odaya iki tane priz yerleştireceğiz. Hemen topraklı prizimizi aldık. Bir tane şuraya yerleştirdik. Bir tane topraklı priz daha alıyoruz. Onu da şöyle şuraya yerleştirelim. Geliyoruz salona. Yine topraklı prizimizi aldık. Salonun şu duvarına şöyle birazcık bu tarafa bir tane daha priz alıyoruz. Şöyle şu hizaya bir tane priz buraya, bir tane priz de salonda şuraya yerleştirelim. Evet, salondaki prizlerimiz de bunlar. Gelelim mutfağa. Bir tane prizimiz burada olsun. Şöyle bir tane prizimiz şöyle şurada olsun. Bir tane priz şuraya yerleştirelim. Bir tane prizimizi de şöyle şuraya yerleştirelim. Ve bir tane priz de holde bulunsun. Holde hemen şuraya bir tane priz yerleştirelim. Evet, bu şekilde prizlerimizi yerleştirdikten sonra önce tablomuzu alalım yine buradan. Neredeydi aydınlatma ışık dağıtım tablosu? Hemen bunu aldık. Şuraya şöyle yerleştirelim. Buradan seçelim. Rotate ile şöyle 90 derece çevirelim. Birazcık yerini değiştirebiliriz. Yukarı aşağı alabiliriz. Şöyle. Evet, burada böyle dursun. Bir tane sayaç alıyoruz. Bir fazla sayaç. Hemen buradan bir fazla sayacımızı buluyoruz. Onu da şöyle giriş kısmına yerleştiriyoruz. Bunu da rotate komutuyla 90 derece şöyle çeviriyoruz. Evet, elemanlarımızı yerleştirdik. Şimdi bunların arasındaki hatları çizmek için line komutunu alıyoruz. Hemen sayacımızın girişini yapmak için şöyle Ha, pardon, bir eksiğimiz var. Şöyle yapalım. Bunların hepsini tek tek seçelim. Çünkü sıfır katmanına çizim yapmışız. Ne yapacağız? Priz katmanına bunları göndereceğiz. Çünkü şu an priz tesisatı çizeceğiz. Bunlar da priz tesisatının elemanları olduğu için ne yapıyoruz? Bunları hemen seçtik ve buradan priz tesisatı katmanına aktarıyoruz onları. Bu aktarma işlemini yaptıktan sonra hemen priz katmanına geçiyoruz. Line diyoruz. Şuradan enerji girişimizi yapıyoruz. Hemen buranın altına şu metnimizi yazıyoruz. 2 çarpı 6 milimetre kare 12 puntuyla 2 çarpı 6 milimetre kare, kareyi üste almamız gerekiyor. NYM şöyle büyütüyoruz. Evet, enerji girişimi sayaca yaptık. Sayacın hemen çıkışından alacağız. Şöyle şuna offset diyelim. 20 olsun. Oradan alıyoruz. Panomuzun tam orta noktasına gelecek şekilde panoya girişimizi yaptık. Ve panomuzun çıkışından şöyle yapalım. Hemen şuradaki uç noktadaki prizimizden başlayarak bunları düzgün bir hale gelmesi için şöyle çevirelim. Birazcık aşağı doğru kaydırdık. Şunu 180 derece çeviriyoruz. Şöyle line diyorum. Şuradan çıkıyorum. Şöyle buradan devam ediyorum. Geliyorum şuraya. Evet, buradan şu prizlerimize de bağlantı yapmamız gerekiyor. Hemen onları da şöyle ve rotate komutuyla bunu da çeviriyoruz. 90 derece ve bu bağlantımızı da şöyle yapıyoruz. Hemen geliyoruz. Şuradaki bağlantımızı yapıyoruz. Hemen şuradaki bağlantımızı yine yapıyoruz. Ve buradan dağıtım tablosuna gidiyoruz. Dağıtım tablomuzun şöyle orta noktasından ve biraz üst kısmından kaç tane? 4 tane olacak. Evet, şuradan alalım. Şöyle Evet, buradan buraya bağlantımızı yapacağız. Mutfaktaki şu prizi de bu linyeye bağlıyoruz. Şöyle yapalım. Şu hizaya ve buraya bağlantımızı yaptık. Şimdi bu linyeye kaç tane? 1, 3, 4, 5 tane priz bağlamış olduk. Hemen diğer prizlerimize geçelim ve bunların önce yönlerini şöyle düzeltelim. Evet. Düzgün. Bütün prizlerimizin yönlerini düzeltelim. Evet. Evet. Şunu da çevirelim. Tamam. Şimdi bu çamaşır makinesinin prizi bağımsız linye olarak direkt dağıtım tablosuna direkt olarak gidecektir. Evet, bunu da direkt olarak bu şekilde geldik. Şimdi bulaşık makinesi için şurada prizimiz var. Bunu da direkt bağımsız linye olarak yine dağıtım tablomuza gitmesi gerekiyor. Evet, bunu fırına gidiyoruz. Yeni linyemizi alıyoruz. Onu da bulaşık makinesi için şöyle şuradan alıyoruz. Evet, şu an salondaki ve holdeki prizimiz kaldı. Onları da ayrı bir linye olarak bağlıyoruz. Şuradaki, evet, şuradan hemen şöyle uygun bir yerden şuradan aldım. Geldim. Burada şöyle şuraya hizalı olacak şekilde bu prizi bağladım buraya. Tekrar buradan alıyorum. Şöyle salon kısmına şöyle geldik. Şuradaki prizimize bu duvardan dönerek şu şekil gidiyoruz ve tekrar line komutumuzu alıyorum. Hemen şuradan şöyle buradan alıyoruz ve buradan bu prizimize kadar gidiyoruz.
Tekrar line komutumuzu aldık. Bu prizden aldık ve buraya bağlantımızı yapıyoruz. Şuradaki prizimizin de tekrar line komutumuzu aldık. Onun bağlantısını da bu şekilde yaptıktan sonra priz tesisatımızı çizmiş olduk. Fakat burada buatlarımızı, eklerimizi belirtmemiz gerekiyor. Onun için hemen şöyle circle komutunu aldım. Şöyle bir daire 1,5, 1.5 yapalım. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet. Bunu alalım şuraya. Bunun içini de dolduralım. Ve bunu seçiyoruz. Blok haline getiriyoruz. Priz buat dedik. Referans noktası olarak da merkezi alalım. OK dedik. Bunu şimdi alıyoruz. Ek yerine yerleştirdik. Diğer ek yerlerimize de hemen aynı şekilde şuraya eklendi bizim buat prizimiz. Şurada ekimiz var. Ondan sonra şurada ekimiz var. Başka burada ekimiz. Şöyle diyelim. Hemen buradan copy dedik. Şu merkezden yakaladık. Ve eklerimize tek tek şurada bir ekimiz olacak. Ondan sonra başka nerede ekimiz olacaktı? Şurada ekimiz var. Sonra şurada ekimiz var. Burada bir ekimiz var. Burada bir buatımız var. Bakalım buatlarımız. Şurada bir buatımız var. Evet, priz tesisatımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda aydınlatma tesisatına geçeceğiz. Ne yaptık? Mimari planımızı çizdik. Mimari plan üzerine yeni bir katman oluşturarak priz tesisatı isminde ve bu katmanı aktif hale getirdik. Priz tesisatımızı da daha önce oluşturduğumuz blok haline getirdiğimiz sembollerimizi kullanarak prizlerimizin yerlerine yerleştirdik. Tablomuzu yerine yerleştirdik. Sayacımızı yerine yerleştirdik. Ondan sonra line komutuyla gerekli bağlantıları yaptık. Çamaşır makinesi. Şöyle bir de çamaşır makinesi alalım. Evet, şuraya şöyle hizalı bir çamaşır makinesi koyalım. Ondan sonra şuraya bulaşık makinesi koyalım. Şuraya da fırın koyalım.
Bunu da rotate komutuyla yerleştirdik. Yani bu priz fırına ait olduğunu, şu prizin bulaşık makinesine, bu prizin çamaşır makinesine ait olduğunu böylece belirtmiş olduk. Evet, aydınlatma tesisatı çiziminde görüşmek üzere. Hoşça kalın.